Evet abi, görmüş olduğunuz bir sermaye 5 trilyon abi. Maalesef çoban köpekleri o hızla geliyor, iki tane, bakalım. Kıra. Çok. Çok, çok, çok. Evet, 3 tane oldu arkadaşlar. 3'e karşı 2. Bunlar korkmazlar zaten. Bunlar da benim kuzularım arkadaşlar. Şimdi koyunun önüne yaklaşacağım da maalesef köpekler boğuşacak diye korkuyorum. Bu yüzden böyle uzaktan çekmek istedim sizler için. Zalim. Evet, yaklaşıyorlar. Zalim forsunu bozmuyor. Korktuğunu belli etme şerefsiz. Zalim enik olduğu için tutmazlar galiba. Ha, oynuyorlar şimdi. Eğer bu giderse boğuşurlar arkadaşlar. İnşallah boğuşmazlar. Ama bu birisi kancıktır galiba ya. Aynen aynen arkadaşlar. Şu kuyruk olan kancıktır, o yüzden boğuşmuyorlar bildiğim kadarıyla. Şu da enik. Kara! Babasına karşılık çıkıyor. O da kancıkmış lan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Valla ben bunları yeni gördüğüm için fark etmemiştim. İkisi de kancıkmış. Ben bu koluğu biliyordum da. Ama diğerleri nerede? 2-3 tane beyaz köpek daha vardı. Bildiğim kadarıyla onlar koyunun içinden çıkmıyor.
Evet sevgili dostlar, dediğim gibi bu görmüş olduğunuz sermaye 5 trilyon, daha fazla da olabilir ama benim tahminime göre 5 trilyonluk bir sermaye. Görüyorsunuz. Ha işte bir tane köpek de şuradadır. Görmüş olduğunuz ismi Yolcu. Kaliteli bir köpek. Gerçekten yol avcısı. Evet, iki tane de eşek var arkadaşlar. Şimdi yaylaya doğru gidecek sağılmaya. Şunlar da koçlar arkadaşlar. Zaten koç kademe çoktandır olmuş. 15-20 gün oldu. Evet arkadaşlar, koyunların bu huyunu seviyorum. Bir bağırdım mı hepsi aşağı doğru kaçıyor. İşte maalesef kuzular öyle değil. Kuzular aynı eşek gibidir arkadaşlar. Bir türlü ne bağırmadan anlıyor ne çağırmadan. Aç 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 aç! Hadi! Hadi! Ama gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Aç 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 aç! Evet, mor koyun böyle arkadaşlar. Mor koyun işte Iğdır'ın koyunu. Türkiye'nin en kaliteli koyunu Erzurum Karayazı, sonra da Iğdır'da var arkadaşlar. Bilginize sunarım. Bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. Mor koyun. Orijinal mor koyun. Şu an sana koçlar hiç gelmedi, size koçları da göstereyim.
Bir maşallah dersiniz inşallah arkadaşlar. Yorumlara bir maşallah yazın da kaç kişi maşallah diyor onu görelim bir size zahmet. Arkadaşlar bu arada iki çoban otarıyor bu kadar koyunu. Gerçekten onların hakkını da yemeyelim. Helal olsun diyelim onlara da. Şu anda burada değil. Şu anda onlar da şu kuzucuların yanında çay içiyor bildiğim kadarıyla. Yani gerçekten onların hakkını da yemeyelim. Kolay değil çünkü gece gündüz otarıyorlar. Evet, şimdi kuzucuların yanına gideceğim. Koyunlar da gitti. Onlar da galiba yemek yiyor. Bakalım ne yapıyorlar. Evet, <laughs> Kafkas Gomis. Evet arkadaşlar, bu Kafkas. Bu Kafkas'tır, bu da Gomis. Hadi oğlum. Neyse, kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.